Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir hanımlar. Bugün iğne oyası yazma modeli gösteriyorum sizlere. Modelim çok çıtı pıtı güzel bir model. Ben bu yazmayı yaptım ama isterseniz modeli tek renk yazmada da kullanabilirsiniz. Modeli aslında tek renk yazmada gördüm. Bugün farklılık olsun diye ara modelimizi gördüğünüz gibi kremle yaptım. Eğer isterseniz e, bu kısmını yeşille de yapabilirsiniz. Yani şimdi göstereceğim taban kısmını yeşille yapıp üzerine çiçeğini de yapabilirsiniz. Hep klasik oluyor dedim. Bugün e, bu şekilde yapmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi modelde iki model arasında beş tane zürafa var. altıncı zürafaya yeniden bu modeli yapıyorum. bir, iki, üç tane yapmışım. dört, beş, altı. Altıncıya tekrar içine batıyorum. İğnem ipin altında kalıyor. Buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor. Sağ tarafa doğru batıyorum. Şimdi bu yuvanın içine batıp pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. Yani modelimi yapmaya başlayacağım hanımlar. Burada bir, iki tane pırpır yapıyorum önce. Daha sonra ikinci pırpırımın üstüne doğru batıyorum. Ve tekrar buraya batıp üzerine üç tane daha pırpır yapıyorum. Bakın şu şekilde. bir, bazı e, modellerde kullanıyorduk bunu. Bugün ara model olarak kullandık arkadaşlar. üç tane pırpırımı yaptıktan sonra hemen aşağıdaki ilk yaptığım yuvaya geri iniyorum. İnerken ipimi şöyle serbest bir şekilde bırakıyorum ve tekrardan aynı yuvaya pırpır yapıyorum. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Arada kaç tane isterseniz e, bırakabilirsiniz. Ben genelde e, modellik olduğu için açıkçası çok fazla uzatmadan hemen diğerine başlıyorum. E, ben şimdi dört tane yaptım ama isterseniz e, beş tane de yapabilirsiniz. Şimdi büyük çiçeğim için ilerlemem lazım. İlerlerken on tane zürafa yapacağım. Burada indiğimi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on tane zürafa ilerledim. Burada bir zürafa bırakıp hemen yanındakine batıyorum. Düğümümü yaptım. Bu tarafa geçerken büyükçe bir yuva yapıyorum. Ve tekrar sağ tarafa bakın son yaptığım zürafanın içine girerek bu tarafa doğru geri, geri geleceğim. Bunun için iğnem ipin altında, buradaki ipim aşağıdan dolaştı. Tekrar sağ tarafa doğru geldim. Şimdi yuvanın içine giriyorum ve hemen pırpırlarını yapmaya başlıyorum. Tam dokuz tane pırpır yapacağım burada kremle. Ee, az önce de dedim, isterseniz bu bölümü yeşille de yapabilirsiniz. Ee, yazmanızın rengine göre ya da işte bej rengi, e, tek renk bir yazmada e, aynen benim yaptığım gibi kendi rengini de kullanabilirsiniz. üç, dört, beş. Her defasında yuvaya batıyorum ve pırpırımı yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane pırpırdan sonra şöyle pırpırlarımı bir düzelteyim. Az sonra düzelecek zaten. on tane daha zürafa ilerleyip yine ara modelime geçiyorum. Bu büyük çiçeğimi yapacağım kısım oldu hanımlar. Hemen öndeki zürafaya geçerek bakın on tane zürafa ilerliyorum yine. Ee, büyük çiçeğimle diğer modelim arasında. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tane olduktan sonra hemen ara modele yeniden başlıyorum. Önce bir tane zürafa yaptım. Üzerine battım. Bu yuvanın içine girip önce iki tane, daha sonra bunun üzerine, daha sonra da üstüne üç tane pırpır yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç. Daha sonra tekrar aşağıdaki yuvaya iniyorum. Az önce gösterdiğimi tekrar göstermiş oldum. Aynı yuvanın içine bakın tekrardan pırpır yapıp beş tane zürafa yapacağım. altıncı zürafamın içine, daha doğrusu altı zürafa yapıp altıncı zürafamın içine de hemen buradaki modeli yapmaya başlayacağım yeniden hanımlar. Aynen şurada gördüğünüz modeli. Şimdi burada büyük çiçeğime başlıyorum hemen. Büyük çiçeğim için çiçek rengimi aldım. Aslında kolay, gösterişli bir model hanımlar. Ee, çok fazla hani sık iğnesi yok. Ee, sadece pırpırdan oluşuyor. Buradaki çiçeğimin ilk pırpırına ipimi bağladım. Şöyle arkaya alalım şunu. Hemen bir yandakine geçiyorum. Düğüm yaptım ve geçerken küçük bir zürafa. Bakın bir diğerine geçiyorum. Geçerken küçük bir zürafa. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şuradaki başlangıç ipimi keseyim, daha güzel bir görüntü olsun. Bakın hanımlar, aynı şekilde devam ediyorum. Her defasında bir sonrakine batıp düğümümü yapıyorum. Biz şimdi e, oyalarımızı sağdan sola yaptığımız için ilk olarak sağdan başlayıp sola doğru ilerliyoruz oyamızda. Hepsini zürafalandırdım.
Şimdi son yaptığım zürafanın üzerine batacağım. Bunu yaparken iğnem ipin altında, buradaki aşağıdan dolaşıyor. Üzerine sık iğne ile çıktım. Bir daha buraya batmayacağım. Direkt diğerlerine batarak yine sağ tarafa doğru zürafalar yaparak ilerliyorum hanımlar. Bakın şöyle iki sıra zürafamız olmuş oldu burada. Şimdi en son yine zürafamın içine batıyorum. Ve burada arkadaşlar hemen ilk zürafamın içine girip şuraya, burayı yuva olarak kullanıyorum ve çiçeğimin üst kısmına başlıyorum. Şimdi ilk zürafama girdim. Hemen önce küçücük bir pırpır yapıyorum. Burada ilk pırpırınızı çok aşırı büyük yapmayın. Yaprağınız çok aşırı büyük olmasın. Bunun üzerine batıyorum. Tekrar aynı yuvanın içine aşağıya iniyorum. Aşağıya inerken ipimi serbest bıraktım. Ve tekrar yaptığım ipin üzerine yukarıya doğru çıkıyorum. Ve yeniden aşağıya yuvaya iniyorum. Bu şekilde bir aşağı bir yukarı inip çıkarken normal klasik yaptığımız yapraktan bakın yaptık. üç tane düğümüm olacak. Burada üç düğümüm olduğu zaman aşağıya yuvaya inip burada, e, yaprağımı bitirmiş oluyorum. Hemen yandaki zürafaya geçerek önce zürafa yaptım. Daha sonra diğerine geçtim. Yani iki tane zürafa ile ilerledim. Son yaptığım zürafanın içine giriyorum. Ve bu zürafamın, yani yuvamın içine tekrardan yaprağını yapmaya başlıyorum. Önce bakın küçük bir pırpır. Her zaman bir aşağıdaki yuvaya iniyorum. Bir e, şurada bıraktığım ipe çıkıyoruz. Böylelikle yaprağımızı oluşturuyoruz. bir, iki oldu ve üçüncü düğümümü de yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum.
Şimdi hemen yandaki zürafaya geçiyoruz. bir, diğerine geçiyorum. iki, İkinci zürafamın içine battım. Sağa doğru iple geri geldim ve bu yuvanın içine yeniden yaprağımı yapmaya başlayacağım. Her defasında arasında bu şekilde bırakarak e, tam dört tane yaprak oluyor. Sonunu da şimdi göstereceğim size, yani sonuncu yaprağımı da. İkinci düğümü yapıyorum. Aşağıya yuvaya iniyoruz. Tekrar yukarı çıktık. Tekrar aşağıya inerken artık yaprağımı bitiriyorum. Bakın, tekrar bir, iki ve son yaptığım zürafanın içine girip burada hemen yeniden e, yapmış olduğumuz yapraktan bir tane daha yapıyoruz. Tam dört tane yaprağı oluyor çiçeğimizin. Tekrar aşağı iniyorum. Ve burada e, hemen ipimi kesiyorum. Bir saniye, aşağıya batmış mıydım? Evet. E, şuraya batarak ipimi aşağıya iniyorum ve orada kesiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi pembe kısmını tamamladık. Hemen tekrardan e, krem ipimi takıyorum. Üstünün süslemelerini yapacağız şimdi de.
İlk olarak hanımlar yine tabandaki bu yaptığımız krem pırpıra bağlıyorum. E, bütünlük sağlasın diye bakın. Direkt şuradaki e, krem pırpırımıza bağladık. İlk pırpırımıza. Şimdi şurada küçük bir tane pırpır yapmıştım yaprağımızın orada. Oraya geçiyorum. Oraya geçerken ayrıca burada bağladığım ipi de tutturuyorum gördüğünüz gibi. Hemen küçük bir zürafayla oraya geçtim. Ve ipimi de tutturduğuma göre artık başlangıç ipimi kesebilirim burada. Şimdi yapraklarımızın dış kısmını kremle dolaşacağız. Her defasında iki tane e, düğümün arasına batıyorum. Bakın düğümümü yapıyorum ve geçerken küçük bir zürafa yapıyorum. Tekrar diğerinin arasına geçtim. En tepeye ipine batıyorum. Burada hemen yanda bir tane zürafa var bakın burada. O zürafaya aşağıya doğru iniyorum. İnerken ipimi serbest bırakıyorum burada. Yaprağımızın dış kısmına e, bu şekilde. Şimdi aynı battığım zürafaya tekrar battım. Düğüm yaptım. Buraya büyükçe bir pırpır yapacağız. Üzerini süsleyeceğiz az sonra. Bakın pırpırım neredeyse e, şuradaki krem kadar. Yeniden ikinciye aynı şekilde önce küçük e, yaprağımızın e, küçük yerinden başladım bakın. Daha sonra diğer aralarına geçerek ve zürafa yaparak devam ediyorum. Tepesine batıyorum. Ve hemen öndeki tek zürafaya aşağıya doğru iniyorum. Aşağıya inerken bakın şöyle serbest bıraktım. Aynı zürafaya tekrar batıp pırpır yapıyorum. Aralarındaki pırpırlar çok küçük olmasın, birbirine e, karışmasın arkadaşlar. Ve tekrardan diğer yaprağıma geçtim.
Gördüğünüz gibi hep aralarına batıyorum ve zürafa yapıyorum. Başta da söylemiştim hanımlar, gerçekten kolay bir model. Ee, kolay ve gösterişli bir model. Şimdi pırpırlarımızla süsleyeceğiz. Daha da güzel olacak. Tekrar bu araya bir tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi dört tane pembe yaprağımız vardı. Arasında üç tane pırpırımız olacak. Şu şekilde krem büyük pırpırlar. Ve tekrardan buradaki e, yaprağımın, artık son yaprağımın kenar kısmına batıyorum. Aşağıya yuvaya batıyorum. Ve tekrardan krem pırpırıma batıp burada artık bakın pırpırımı kesiyorum. Ee, iki kenarda da kremden başladık. Böylelikle e, buralarda bütünlük sağlamış olduk arkadaşlar. İnerken de yine kremde bitirmiş oldum. Bu üç tane pırpırıma şimdi e, yine kendi rengiyle küçük pırpırlar yapıyorum. İlk başta ortasını göstereyim sizlere. Burada kremi yaparken bir tane zürafa bırakmıştık biliyorsunuz. Şimdi çiçeğimi şöyle eğerek daha rahat görmeniz için buradaki e, tek zürafama ipimi bağladım. Arasında kalana ve buraya küçük üç tane pırpır yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç. Düzelttiğimiz zaman da şuradaki hem boşluğu kapatmış olacak hem de burada e, güzel bir görüntüsü olacak. Buradaki üç tane pırpırımın ütülendiği zaman çok daha düzgün duruyor hanımlar. Şimdi krem iplerimin üzerine yine kendi rengini aldım, bağladım ve üç tane de buraya yapıyorum. Ee, yaklaşık aynı ölçüde, hani çok büyük değil buradaki şu üç pırpırım.
Şu şekilde yaptık. Başlangıç ipimi ve bitirdiğim ipimi direkt kesiyorum burada. Pırpırımı düzeltiyorum. Bakın aradaki pırpırlarımızı. Daha sonra buna başlayıp bunu yapıyorum. Kesiyorum ve daha sonra da buna yapıp buna e, devam ettiriyorum. Evet hanımlar, e, gördüğünüz gibi modelimin bitmiş kısmı üç tane pırpırının üzerinde de üç tane aynı e, pırpırdan var ve orta kısmını da gösterdim sizlere. E, model e, gerçekten benim hoşuma gitti. Çok çıtı pıtı, hoş duran bir model. Umarım sizler de modeli beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka modellerde yeniden görüşelim hanımlar. Ayrıca beni Instagram sayfamdan takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfalarım El İşi Emek İster, bir de Şükrüye'den sadece iğne oyası. İstediğiniz modelleri, sağdan sola yapmamı istediğiniz modelleri Şükrüye'den sadece iğne oyasına gönderip e, ya da fark etmez El İşi Emek İster'e de gönderip e, oradan e, benimle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.